İran platosunun kalbinde çetin Lut Çölü ile çevrili Yazd şehri, binlerce yıldır her türlü zorluğa rağmen insanların yaşadığı bir yer. Burada güneş toprağı kavurur, ancak şehrin silüeti düz çatılardan yükselen gizemli kulelerle doludur. Bunlar minare veya sur değil, badgir, yani Yazd'ın dahiyane rüzgar yakalayıcılarıdır. En hafif çöl esintisini bile yakalamak için tasarlanmış bu kuleler, serin havayı evlere yönlendirerek amansız sıcaktan kurtulma sağlar. Rüzgar yakalayıcılar eski bilgeliğin bir kanıtıdır. Çölün en büyük zorluğunu bir konfor kaynağına dönüştürürler. Yazd'da hayatta kalmak doğayı fethetmekle değil, onunla ortak olmakla ilgilidir. Modern şehirler enerji tüketen klimalara güvenirken, Yazd sakinleri evlerini serinletmek için uzun süredir elementleri güneş, toprak ve rüzgar kullanmışlardır. Her bina, avlu ve kule, sıcağı sürdürülebilir bir şekilde yenmek için tasarlanmış bir sistemin parçasıdır. Rüzgar yakalayıcılar şehrin ciğerleridir. Rüzgarı içeri çeker ve labirentin içine serinlik verir. Yazd'ı anlamak, bu kuleleri anlamaktır. Onlar dünyanın en yaşanmaz yerlerinden birinde yaşamın sırrıdır. Bunlar sadece mimari özellikler değil, Yazd'ın ayakta kalmasının nedenidir. Çöl rüzgarının bir nimete dönüştüğü bir şehre hoş geldiniz. Rüzgar yakalayıcının hikayesi, yüzyıllar süren yeniliklerle mükemmelleştirilmiş Pers İmparatorluğu'na kadar uzanır. Zorlu bir iklimle karşı karşıya kalan Yazd'ın kurucuları, hava, toprak ve rüzgar hakkındaki nesiller boyu bilgiden yararlanarak uyum sağlamışlardır. İlk rüzgar yakalayıcılar basit havalandırma delikleriydi. Ancak Pers mühendisleri kısa sürede her yönden esintileri yakalayabilen çok yönlü kuleler yarattılar. Bu kuleler daha da yükseldi ve çatıların çok yukarısındaki daha serin rüzgarları yakaladı. Rüzgar yakalayıcı, İpek Yolu boyunca yayılan ve bölgedeki mimariyi şekillendiren endüstri öncesi mühendisliğin bir şaheseri haline geldi. Yazd'da bu, bir cihazdan daha fazlasıdır. Bir kimlik sembolü ve Pers İmparatorluğu'nun dehasına canlı bir bağlantıdır. En güçlü fikirlerden bazıları zamanın sınavından geçmiş olanlardır. Bir rüzgar yakalayıcı nasıl çalışır? Bu, sadece fizik yasalarını kullanan pasif mühendisliğin bir harikasıdır. Kulenin tepesindeki açıklıklar en hafif esintiyi yakalar ve gölgeli bir şafttan aşağıya doğru yönlendirir. Hava aşağı inerken kalın, toprak duvarlara çarparak soğur. Ardından yaşam alanlarına akarak sıcak, durgun havayı dışarı atar. Rüzgarsız günlerde kule bir güneş bacası gibi davranır. Sıcak hava yükselir ve dışarı çıkar. Gölgeli avlulardan veya yeraltı tünellerinden daha serin hava çeker.
Bu çift işlev rüzgarı yakalama ve ısıyı dışarı atma, evleri elektriksiz olarak konforlu tutar. Rüzgar yakalayıcı, hareketli parçaları olmayan, güneş ve rüzgarla çalışan bir makinedir. Doğal güçleri konfor için kullanmada bir ustalık dersidir. Nesillerdir bu kuleler, Yazd'ın evlerini serin vahalar haline getirmiştir. Basit, etkili ve sürdürülebilir, doğanın kendi kliması, rüzgar yakalayıcının gücü, başka bir Pers yeniliği olan kanat ile artırılmıştır. Yani şehre serin dağ suyu getiren yeraltı su kemeri. Birçok rüzgar yakalayıcı kanatların üzerine inşa edilmiştir. Böylece kuleden aşağı çekilen hava akan suyun üzerinden geçerek buharlaşma yoluyla daha da soğur. Bu, evlerin içinde, dışarıdan bazen on beş dereceye kadar daha serin bir mikro iklim yaratır. Kerpiç ve çamur duvarlar da etkiyi artırır. Gündüz ısıyı emer ve gece salar. Sonuç, rüzgar, su ve toprağın uyum içinde çalıştığı bütünsel bir sistemdir. Her element diğerlerini geliştirerek en zorlu ortamda konfor yaratır. Yazd'ın mimarisi tek bir buluşla ilgili değil, sürdürülebilir tasarımın bir senfonisidir. Bu, dünyayı birbirine bağlı bir bütün olarak görmede güçlü bir derstir. Yüksek teknolojili çözümlere takıntılı bir dünyada, Yazd'ın rüzgar yakalayıcıları hala güncel ve kullanımda. Sıfır enerjili soğutma sunarlar. Elektrik yok, sera gazı yok, kimyasal soğutucu yok. Yerel toprak ve ahşaptan yapıldıkları için çevresel ayak izleri minimumdur. Rüzgar yakalayıcı, sürdürülebilirliğin bir modelidir ve dünya çapındaki mimarlara pasif soğutma ve doğal havalandırmayı yeniden gözden geçirmeleri için ilham verir. Modern yeşil binalar artık bu eski prensipleri yansıtıyor ve doğayla çalışmanın hem etkili hem de zarif olduğunu kanıtlıyor. Yazd kuleleri kalıntı değil, geleceğin planlarıdır. Kalıcı değerleri basitliklerinde ve çevreye olan saygılarında yatar. Bazen en iyi çözümler doğanın derinlemesine anlaşılmasından doğanlardır. Rüzgar yakalayıcılar, Yazd'ın ruhu silüetini ve kültürünü şekillendiriyor. Şehrin dar sokaklarında yürürken bu sessiz nöbetçilerle çevrilisiniz, uyum ve gururun sembolleri. Eski şehir gölgeli sokakları ve rüzgar yakalayıcılarla taçlandırılmış batık avlularıyla çöl mimarisinin bir şaheseridir. Tarihsel olarak en yüksek kuleler, Yazd'ın en önde gelen ailelerinin evlerini işaretlerdi. Bugün Yazd gelenek ve sürdürülebilirliğin eşsiz karışımıyla kutlanan bir UNESCO Dünya Mirası alanıdır. Rüzgar yakalayıcılar sadece mühendislik harikaları değil, aynı zamanda sanat eserleri ve yaşayan bir mirastır. Bunların korunması hem yapıları hem de arkalarındaki bilgiyi güvence altına alır. Yazd halkı için bir gurur, kimlik ve ilham kaynağıdırlar.
Yazd'ın rüzgar yakalayıcıları, geleceğimiz için umut verici bir ders sunuyor. Teknolojinin sürdürülebilir, zarif ve doğaya derinden saygılı olabileceğini gösteriyorlar. Bu kuleler, gözlem, sabır ve dahiliyetin bir kanıtıdır. Şimdi her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olan nitelikler. Sağladıkları serin esinti, konfordan daha fazlasıdır. Çevreyle denge arayan bir dünya için ilhamdır. Binaların kendilerini serinlettiği ve enerjinin akıllıca kullanıldığı, doğayla uyumlu tasarlanmış şehirler hayal edin. Rüzgar yakalayıcılar gezegen için bir modeldir. Dayanıklılık ve sürdürülebilirlik için bir plan. Yazd'ın kulelerinde sadece tarihi değil, daha iyi bir geleceğe giden bir rehberi görelim. Çölün nefesi, kerpiçte yakalanmış, bize hatırlatıyor, gerçek yenilik doğayı dinler. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere kendinize çok iyi bakın. Daha kaliteli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.